Aa! Ah!
İyi misin?
Biraz dikkat etsen iyi olur.
Aa sen tanımadın mı beni? Geçen gün sizin evde karşılaştık. Baban babamla yakın arkadaş.
Evet hatırladım. Zinciri atmış bunun da. Ben şimdi ne yapacağım? Nasıl yürüyeceğim eve kadar?
Ben yapabilirim. Zincir tamam. Ama tellerden biri kırılmış. Kaynağa ihtiyacı var.
Nasıl yani?
Kaynak işte.
Sen anlar mısın ki?
Babam her şeyi tamir edebilir. Bana da öğretmişti.
Neyse tamam o zaman. Ben de daha sonra yaptırırım. Şimdi açık bir yer bulamam.
Gelsene tersanede babamın yanında yapabiliriz. Hadi gel. Merhaba.
Oo! Okulda tanışamadık diye beni mi takip ettin? Ben Oğuz.
Çok komiksin ama babam burada çalışıyor diye geldim. Yalnız dikkat et, bu makine oyuncak değil. Kendine zarar verebilirsin.
Dedem buranın sahibi ve ben de kaynak öğreniyorum.
Wow. Sahibi mi? Çok şanslısın çünkü gemiler çok güzeller. Ama birisinin sana bu işi öğretmesi lazım.
Kimmiş o?
Çekil de şu işi halledeyim.
Hala bitmedi mi?
Alper sen de mi buradasın?
Bitti gitti.
Ya bir kız nasıl bu kadar güzel kaynak yapabilir?
Babamdan öğrendim. Ben acilen eve gitmeliyim.
İstersen seni evine bırakabilirim.
Teşekkür ederim. Görüşürüz Oğuz.
Görüşürüz.
Okulda görüşürüz.